Hepinize selam beylerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Life mağazası videomda dediğim gibi eşyalarımı nereden bulduğumu göstereceğim. Aynı zamanda Nick için de eşyalar toplayacağız. O zaman hiç uzatmadan video başlasın. Evet, şu an giriyoruz. Şimdi ilk önce Madame Mansion'a gidip kutu alacağım ki eşyalarımızı koyabilelim. Bekliyoruz. Hadi. Bekle. <laughs> Beklemiyorum. Evet, şimdi evime geldim. Bu arada evimde videodan sonra da küçük değişiklikler yaptım. Birinci katta değil de en azından ikinci katta yaptım sanırım. Hemen şunu da değiştirmek istiyorum. Başka bir ayna koyacağım. Bu arada bugün ilk videomu izledim. <laughs> Ne kadar da utangaç olduğumu, yani heyecanlı olduğumu hatırlıyorum. Ama şu an öyle değil. Şu an size çok yakınlık duyuyorum. Evet. Şimdi en büyük kutulardan alacağım. Şundan alacağım. İkisine de iki tane bence bundan yeter. Yalnız şu çantalar <laughs> çok güzel. Evet, Jessica'ya verelim. Bir de Nick'e verelim. Çıkalım. Bu videomda çok fazla yeri gezeceğiz. Bir şeyler almak için. O yüzden birazcık hızlı olmaya çalışacağım. İlk önce postaneye gidiyorum. Orada çok fazla eşya alıyorum çünkü oradan. Evet, geldik. Şimdi eşyalarımızı almaya başlayalım. Nick için ve Jessica için. Şu iki tane kutu koyacağım. Onları direkt yana alıp böyle alacağım. Şimdi ilk başta şu çanta net Jessica'ya geliyor. Bir de şunlar da çok tatlı. Bunları kesinlikle alıyorum zaten. Bunun iki alıyorum. Bunları da. Ben şu kıyafeti seviyorum ama şapkayla beraber şapka olunca biraz saçı gözükmüyor ama yine de bunu da alacağım. Çünkü Toca Boca böyle yapmış. Şunların iki alıyorum. Ben şu yumurtayı özür dilerim Toca Boca ama o kadar şey yapamadım yani, birazcık komik geldi bana, o yüzden onu almak istemiyorum. Geçelim. Evet. Bu valizi almama gerek yok diye düşünüyorum. Yani o kadar boş boşuna şeye gerek yok. Bunu alıyorum. Sonra şu mayaları alacağım. Hem Nick'e hem Jessica'ya. Daha önce sadece Jessica'ya almıştım ama bu sefer artık Nick de var. Evet. Şunu <laughs> alacağım direkt. Şunları alacağım. Hatta şunu şunun içine koyayım. Evet. Devam. <clears throat> Şu çantayı da alacağım. Bu çanta da çok hoşuma gidiyor. Şunları da alacağım. Şu çantayı da seviyorum. <laughs> Onu da alacağım. Sonra. Yani şu maskeyi alacağım. Bu maskeyi seviyorum. Şimdi buradan yok, buradan bir şey almayacağım. Dur. Şunu alacağım, şu kalbi. Evet, kız kıyafetleri de burada ama şu an almayacağım. İhtiyacım olduğunda gelip alırım. Evet, buradan bence yine bayağı bir şey aldık. Hemen bir sonraki yerimize gidelim. Evet, geldik. Şimdi ben şuraya giriyorum. Şuraya da bazen giriyorum. Bazı kıyafetler güzel oluyor <laughs> çünkü. Yani her şeyi almıyorum ama mesela şurada kıyafet. Şunun iki tam olarak güzel olur mu ona bakacağım. Yok ya, sanki çok güzel durmadı bence. <laughs> Okey, sonra şuradan iki tane böyle bir şey alacağım. Bir de bunu alacağım. Başka bir şey yok sanırım. Jessica resmi biri olsaydı ona da şunu alabilirdim ama <laughs> ben daha çok komik ve tatlıdan yanayım. Evet, şimdi Şuraya giriyoruz. <laughs> Çöplük ne alaka diyebilirsiniz ama alaka. Orada da kıyafetler var. Nick için oradan bir şeyler <laughs> alayım. Şimdi <gasps> bunlar neden burada? Şunlar. Şuna gerek yok. Şuna o kadar şey yapmayacağım ama bunlar Jessica'ya güzel olur. Bunlar neden burada? Bir dakika hemen. <laughs> Şuradan bunu Jessica'ya koyalım. Şunu şuraya. Buradan başka şunu alacağım. İnşallah evde koyabilirim. Sonra ben şu takımı çok seviyorum. Bunu sürekli alıyorum. Carlos için, <laughs> Nick için işte. Okey. Bunu koyalım. Jessica'ya bir şunu denemek istiyorum. Çünkü bunu Millie giyiyordu. <laughs> Ama ben şu an Jessica almayacağım sanırım. Geçebiliriz burayı da. Bilmeyenler için şurayı göstereyim. Buranın üstüne tıklayınca böyle bir şey var. Çıkalım. Bu arada yine abone sayımız artmış. 13 abonem var. Gerçekten arka arkaya 11, 12 ve 13 abone olması beni gerçekten çok mutlu etti. Teşekkür ederim kanalıma abone olduğunuz için. Yakında daha büyük bir aile olacağımızı hissediyorum. Evet, sonra buraya geçelim. Mall'dan çok fazla şey alıyorum. Ona girelim. Kıyafet, bakım ürünü, teknolojik ürünler, çiçek. Yani mall bayağı işime yarıyor. Şimdi burada teknolojik ürünler var. Jessica'dan çıkartalım. Şimdi ben şu tableti Jessica için alıyorum. Şunu Nick için alayım. Şu kamerayı da alacağım. Şu spotu çok seviyorum ben. Şu iki telefonu alalım. Sonra şu bilgisayarı alacağım. Aslında evde bir tane bilgisayar vardı. Olmasaydı şu şey alacaktım. Şu saati aslında o kadar saate bakmıyorum. Şu an Almanya'daki saati gösteriyor bu. 11.37. Şuradan da bakalım. 11.37 doğru gösteriyor. Başka alacağım bir şey yok. Bence evet. Bu kadar geçebiliriz. Şu cüzdanı <laughs> alacağım. Sonra burada <laughs> buradan çiçek alacağım.
Düşünelim. Şu vazoyu seviyorum. O yüzden bunu alacağım. Ay. <laughs> Şu çiçek güzel. Şunlar da güzel. Ben bu çiçeği alacağım. Evet, bunu alacağım. İkinci kata çıkayım. Evet, birazcık bebekçe koştum. Umarım sorun olmaz. Girdik. Şimdi buradan bir sürü kıyafet alıyorum Jessica için. Bunu çok giymiyor. Bunu almayacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Bunu alacağım. Şu tatilleri alacağım. Şunu alacağım. Bunu da alacağım. Gözlük almayacağım. Çok gözlük takmıyor. Ben gerçek hayatta da gözlük takmayı sevmiyorum. Şöyle şu mavi kremleri bir de pembeyi alacağım. Şu ojeyi alacağım. Yanlışlıkla bunu aldım. <laughs> Buradan bir şey almayacağım <laughs> çünkü Jessica yani 22 yaşında, yani 23 yaşında. Şu kredi kartını alalım. Buradan ilk alabileceğim bence bir bu var. Bunu alalım. Başka bir şey yok almak istediğim. Evet. Üçüncü katta zaten bir şey yok. O yüzden çıkıyorum. Gidiyoruz şimdi, sırada ne var? Ağaç evden bir düşüneyim. Ağaç evden ve Haber'den bir şey almayacağım. Şimdi makyaj malzemelerim var ama buradan başka şeyler de alabilirim. Üçüncü kattan bu sefer gezmeye başlayayım. Geldik. Okey. Buralarda bir şey yok. Şunu alacağım. Bunu almayacağım. Sonracığıma bunu alacağım buradan sadece. Bir de şu cüllüne şeyini alacağım. Bunu alacağım. Diye koyalım. İkinci kata. Evet, geldik. Şimdi zaten oje almıştık. Makyaj malzemelerim de benim var. Ama şu fırçayı alacağım. Fırça dediğim allık sürme şeyi sanırım bu. Onu alacağım. Buradan bir şey almayacağım. Birinci kata gidelim. O taraf zaten kasıyor. Bir de bir şey yok oradan alabileceğim. Evet.
Bu kediyle şeyim yok. <laughs> Bunu Nick için alacağım. Cüzdana. Diğer cüzdana atıp bu cüzdanı kullanabilirim aslında. Evet, buradan da çıkayım. Okey. Vahşi yaşamdan sanırım adı oydu. Aslında Nick için çanta alabilirim. Ama gerek yok. Almayacağım şu an. Buradan Lucy'yi alacağız gidip. Bir de Lucy'ye bazı şapkalar falan var orada. Onlardan alacağız. Tabii Pet Shop'tan da bir şeyler alacağız. Okey. Lucy burada. Şu şapkayı alacağım. Buradan bir şey almayacağım. Niye açtım ben? Bunlardan başka bir şey yok sanırım. Evet, şimdi Nick'in şeyine koyacağım. <laughs> Çünkü Jessica'nınki bayağı doldu. Pet Shop'a gidelim. Geldik. Yani <laughs> oradan dışarı çıktık, gelmedik. Şimdi gidiyoruz. Şimdi geldik. Buradan da hemen bir tane şuradan sepet alayım. Şunu alacağım. Bundan zaten var, almama gerek yok. Şu topları alacağım. Sonra şunun pek bir olayı yok. O yüzden onu şu an almayı planlamıyorum. Almayacağım yani. Bunu alacağım, onu alacağım. Şunu alacağım. Şu oyuncakları alacağım. Başka bir şey yok sanırım. Ben şu tuvaleti alayım. Bu kedi aslında. Kedi için bu. Köpek için değil, onu almayayım. Okey, başka bir şey var mı? Son kez daha kontrol ediyorum. Bir dakika, şunu almamışız. Şimdi oldu, gidelim. Evet, sırada burası var. Gidelim hemen. Kayma yerine girmeyeceğim ama buradan alacağım şeyler var.
Kameraları alacağım. Yok, buradan bir şey almayacağım. Kapatayım. <clears throat> Bir de şu kartı alacağım. Kutular doluyor. Buradan alacağım birkaç şey var sanırım. Şu pijamaları alacağım, şu ikisini. Sonra başka bir şey almayacağım. Bir de armut yok. Avokado ne armut. Çıkalım hemen. Bu arada bütün kaydediliyor şeylerini izlemeyin diye orada durduruyorum. Yine durdurdum. <laughs> Neyse açayım. Buraya neden geldim? Çünkü tekrardan Jessica ve Nick'in fotoğrafını çekmeyi denemek istiyorum. Bir önceki denediğimde başarısız olmuştum. Şimdi tekrar deneyeceğim. Çünkü bir fotoğrafları olsun istiyorum. Neden bu boş çıkıyor? Çok saçma. Bir dakika ben deneyeyim. Niye boş çıkıyor? Toca Boca'm. Ne oldu biliyor musun? <laughs> Ben de söyler misin? Allah Allah. Ne olduğunu anlamadım ama. Neyse uzatmayalım. Bir dakika, yanlış kişi. Gidelim. Eşyalarımı şu an yerleştirmeyeceğim. Eve gireceğim sadece. Umarım videomu sevmişsinizdir. Yani nereden eşya aldığımı gösterdim size. Yani umarım işinize yaramıştır mesela. Bir şeyleri almak istiyorsanız ama bulamıyorsanız öğrenmişsinizdir. Zaten bu amaçla çektim diyebilirim. Bir de hemen üst katta değişiklik yapmıştım dediğim gibi. Onlara bakalım. Burada şu koltuğu ekledim. Koltuk dediğim bu. Sonra bunlardan çıkarmayı unutmuşum makeover yaparken. Sonra makyaj malzemeleri ekledim. Malzemeleri. <laughs> İşte bunları Chromia, kedi, <laughs> şu kedi. Hepsinin adını bilmiyorum ama My Melody, Chromie, Hello Kitty. Bir de şu C ile başlıyordu sanırım adı. Buraya da kombin makyaj malzemelerini koydum. Yani başka bir değişiklik yok. Evet beylerim. Bu videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İnşallah daha çok abone olan kişi olur. Yani beraber <laughs> daha büyürüz. Daha, daha fazla kişi oluruz. Neyse tekrardan sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalımı sevdiyseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere.